Eve gireyim. Git lan buradan, git git. Tamam. Baba seni sevmiyorum. En kötü baba. Ne diyorum lan? Alevzan, Alevzan. Götür lan buradan. Evet, Alevzan diyeyim. Evet, senin için tamam. Alayım. Git. O, o. Buradan. Aa! Ne oluyor? Üstümde ne yazıyor? Bütün adamlar sana düşman. Ne? Hayır lan hayır. Bütün adamlar bana düşman olamaz. Yeter, böyle şey olmaz. Yani bildim lan. Okula gideyim. Kırılmıyor. Aa, kırılmıyor ki. Kırılmıyor. Kırılmıyor lan. Kırılmıyor. Kırılmıyor lan bu. Kırıyor kırıyor. Ama kırılmıyor ya. Kırılmıyor. Oy. Kırılmıyor. O zaman ne? Bir saniye. Bana şöyle diyorlar. Buradan bakayım. He, yazılıyor. Ben verdiğim görevler yok. He. Ne? Tazın ya okuyayım. En geçe plakeni ben. Tamam. Allah Allah. Ne? Ben zenciliyorum. He, benim. O yazanlar benim. Şimdi emce hoppan. Tamam hoppanayım. Oy. Ne yapıyorsun lan sen? Ölme. Ne? Ölmeli mi? İmkansız ama. Ama imkansız. Şeydi, altın elma da içemezsin. Öyle şey olmaz. Ben gidiyorum o zaman. Gidemezsin çünkü ayağım sen. Tamam. Sen niye düşman değilsin? Çünkü bana hiçbir şey olmaz. Emci bankanın üstüne. Bankanın üstüne nasıl çıkacağım? Ya da fakirin evinin üstüne. Bunlar kolay ya. Sen çok kolay sorular biliyorsun. Yaşıyor. Gördün mü? Onu hoplanmak yerine bakın sor. Kolaylaştı. Gerçekten. Bilmiyordum. Ha ha ha. Feytad'ın evinden. Ne anahtarı da bomba şabla. Ama sana demeyeceğim.
Ferit kızacak. Kan kardeşim bile senden düşman. O benim kan kardeşim değil. Neyin? Kardeşim. Şaka ya, kan kardeşim de o benim. Zencim benim kan kardeşim. Hoppanıyorum. Uy. Ben çok açım. Yemek yiyebilmezsin. Yemek yiyebilmezsin. Bir tane sen üstüne getirdim, o da çiğ çıktı. <coughs> Zehir lan bu, zehir. Yemek yiyorum ya. Yeter. Yeter. Sonra git. Şeyin üstüne hoppan neyin? Büyücü. O ne? Ama bu imkansız. Ölebilirim bunda. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Sen için bir tane şeyler. Ne? Onu markete git. Markete gittim. Ay iş. Canımı niye azalttım ben? Deli misin oğlum sen? Deli değilim, divaneyim. Sulam. Allah. Şimdi. Ya hak. En aklında söyleyeyim mi? Hayır, söyleme, söyleme. Ben hilekar değilim. Söyle. Bu uzun video olacak arkadaşlar. Atabilmerim bunu. Şuradan yine. Artık bu kalpte olsun ya. Heç nə gəlmez. Nasıl o zaman ölürüm? Hə da. Ne? Zor olmalı size. Şimdi belediye binasının üstüne yap. Ay şaka mısın sen lan? Şaka mısın lan? Abicim sen şaka mısın? Şaka mısın? Şaka mısın? Bu ne bir zor görev. Senin gibi adamım ben. Bak ağzımdan söz aktarıyorum. Ağzımdan söz aktarıyorum sana. Buradan mı? Evet. Ah! Ah canım. Canım çok acıdı. Acımalı zaten. Acımalı. O kadar şey yapıyorsun ki. Ne yaptım ya? O kadar çok şey yapmıyor. Sen bana görevler veriyorsun. Farkında mısın? Doğru. Buranı nasıl çözeceğim? Videosu bittikten sonra yaparsın. Tamam. Akşam oluyor da. Sihir yapayım mı? Bir tane bunu yap. Daha sihri yapma. Gece olsa da. Bir tane bunu icazə koyacağım. Sandıkın içinde ne var? Hiçbir şey. Sadece şimdi şeyi git ve o zombileri öldür. Nerede? Konum attım. Ha. Bu mu? Evet.
Arkadaşlar ışınlamak özelliğim de var benim. Allah Allah. Gel. O o o o. Oy, öldürdüm bunu. Arkadaşlar sizin için yapıyorum ya. Oğlum iki kalbim var. İki kalp. Şimdi en ahırıncı göreve geldik. Ne? Ara beni mi? He. Git orta. Bir 60 saniye orada kalacağız. Ne? Ama bu imkansız. Oğlum ölürüm. Nasıl arkadaşlar? Abone olun, like atsanız ölmeyeceğim. Abone olun, like atın arkadaşlar. Borola. Ne olur. Seni çok seviyorum Borola. Kanalına hayranım. Sen de bu videoyu izle. Ama o da beni düşman. Düşman. Herkes beni bu şehirde düşman. Borola bile. Şehrimde var o. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Var ya bu ne değil. Nerede lan bu? Arkadaşlar elə bil mən ölmeyeceğim. Amin ölmem. 62 saniye say. Gel, gelsene. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 kaçın? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 9, 60. Gidebilir miyim? Evet git. Gidiyorum ben. Çağırın. Sağ olun. Ne oluyor? Portaldan girdiler. Ya senin Allah. Öleceğim, öleceğim lan. Kaçın. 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 Büyücü bile var burada. Büyücü. Büyücü. Arkadaşlar hem bana neyle barıştım.
Abone olun. Like atın. Tamam mı arkadaşlar? Onu ben attığım şey onu. Arkadaşlar kaçın. Kaçın. Abone olun. Like atın. İçebilir miyim? Hayır, buradan evine gitmelisin. Ne olamaz. Kalkan tutacağım. Kalkan diyorsun. Oğlum bu zor ama imkansız bu. İmkansız değil yaptım ki. Allah! Ölüyordum lan. Arkadaşlar abone olun, like attınız. Abone olun, like atmasaydınız ölmüştüm. Arkadaşlar benim çok... Ben neden zenginim kardeşim? Çünkü işimiz de zenginiz. Arkadaşlar yemeği yiyebilir şimdi? Aşkım selam. Ne oldu? Uzun bir hikaye. Anlat anlat. Oğlum siz bana düşman olmuştunuz, ben bunu çözdüm bile. Siz hele yatıyor musunuz lan? Kalbin ne sen? 10 1 2 3 4 5 6 7 8. Oğlum yok aşkım sen çok güçlüsün ama. Güçlüyüm zaten. Hı? Arkadaşlar abone olun. 5 abone gelsin. Arkadaşlar 5 abone gelsin. Ne yapacağım? Ne yapacaksın aşkım? Uğur filmli kanal açacağım. Ne? Evet, Uğur film kanalı açacağım. Aşkım ye. Ben de kanalı açacağım. Sana mi? Sen yok aşkım. Oha. Sen arkadaşlar. Sen güzel bir video. Evet, ben de güçleneceğim. Ben nasıl yapacağım? Videolarda arkadaşlar nasıl yapacağım? Gideceğim, zat yapacağım. Gideceğim, yapacağım, zat yapacağım. Şeyler yapacağım. Ne yapacaksın? Güçleneceğim. Kimden kıracaksın? Tabii ki de babayla. O da çok parayla yapacağım. O da çok isteyip yapacağım. Ve şey yapacağım. Düzleneceğim ben de. Ama senden düşlemem. Benim de 14 kalbim oldu. Arkadaşlar abone olun, like atın, bay bay.